Merhaba arkadaşlar, ben Eğitim İrlanda Dublin ofisinden Sinan Güler. Eğitim İrlanda olarak bugünkü videomuzun konusu İrlanda'da yüksek lisans. Ancak konumuza başlamadan önce içinde bulunduğumuz Dublin Şehir Üniversitesi hakkında bazı ufak bilgiler vermek istiyorum. seksenden fazla programıyla İrlanda'da önde gelen üniversitelerden olan Dublin Şehir Üniversitesi bin dokuz yüz seksen yılında eğitim hayatına başlamıştır. Asıl konumuz İrlanda'da yüksek lisans konusuna geri dönecek olursak, İrlanda'da yüksek lisans yapmak isteyen öğrenciler öncelikle istenilen I E L T S veya TOEFL puanlarını ellerinde bulundurması gerekmektedir. Üniversiteden üniversiteye ve bölümden bölüme değişkenlik göstermekle birlikte üniversitelerin talep ettiği I E L T S skoru altı yedi buçuk bandındadır. Şayet istenilen skora sahip değilseniz yüksek lisanstan önce İrlanda'ya gelerek burada dil eğitimi programı alabilir ve bu sınavlara İrlanda'da girebilirsiniz. Kendinize en uygun dil okulu seçeneklerini öğrenmek için Eğitim İrlanda danışmanlarıyla iletişime geçebilirsiniz. İrlanda'daki üniversiteler I E L T S veya TOEFL'dan istenilen skoru alan öğrencilerin ayrıca lisans ortalamasına da önem vermektedir. Ortalamanızın dört üzerinden en az iki buçuk olması gerekmektedir. Bu iki şartı sağlıyorsanız İrlanda'da master başvurusunda bulunabilirsiniz. Eğitim İrlanda'nın web sayfasından İrlanda'daki üniversiteleri ve master programlarını görüntüleyebilirsiniz. Linkini aşağıya bırakıyorum. İrlanda'daki üniversiteler başvuru için bazı belgeler talep etmektedir. Bunlar online başvuru formu, I E L T S veya TOEFL sonuç belgeniz, üniversite transkriptiniz, üniversite diplomanız, Europass formatında hazırlanmış olan C V'niz, pasaportunuzun resimli sayfası ve referans mektubunuzdur. Bu belgeleri hazırladıktan sonra Eğitim İrlanda olarak sizin belgelerinizi üniversiteye biz iletiyoruz. Bu belgelerin tamamının İngilizce olarak hazırlanmış olması gerekmektedir. Eğer Türkçe belgeniz varsa bunlar yeminli tercüman tarafından çevrilmiş olması gerekmektedir. Başvuru süreci ortalama olarak iki ila dört hafta arasında sonuçlanmaktadır. Başvurunuz olumlu sonuçlanır ise master programınıza kaydınızı tamamlayabilirsiniz. İrlanda'da yüksek lisans ücretleri dokuz bin ila on sekiz bin euro arasında değişkenlik göstermektedir. Bazı üniversiteler Eğitim İrlanda özel taksit seçeneği de sunmaktadır. İrlanda'da yüksek lisanslar bir yıl sürmektedir. Bu bir yıl üç semesterden oluşmaktadır. Öğrenci kendi seçimine göre üçüncü semester'de tez yazabilir veya seçmeli ders alarak yüksek lisansını tamamlayabilir. İrlanda'da üniversitelerin yüksek lisans başvuru tarihleri değişkenlik göstermektedir. Devlet üniversitelerinde genellikle Mayıs ayında sona ermektedir. Ancak kontenjana göre değişkenlik gösterebilmektedir. Özel üniversitelerde ise bu süre çok daha esneyebilmektedir.
İrlanda'da yüksek lisans yaparken aynı zamanda yarı zamanlı olarak çalışabilir ve aylık yaşam giderlerinizi karşılayabilirsiniz. Üstelik yüksek lisansınızdan mezun olduktan sonra İrlanda'da iki yıl tam zamanlı olarak çalışabilirsiniz. Bu hak İrlanda hükümeti tarafından yeni mezun olmuş uluslararası öğrencilere tanınmış harika bir imtiyazdır. Facebook, Twitter, Google ve Microsoft gibi dünyaca ünlü bilişim firmalarının Avrupa'daki merkezi burada bulunmaktadır. Ve bu firmalar Türkiye pazarı için sürekli Türkçe bilen yeni mezunlar aramaktadırlar. Yani Türkiye'ye geri dönmeden önce buralarda çalışarak C V'nize İrlanda'da iş deneyimi ekleyebilirsiniz. İrlanda'da yüksek lisans ve İrlanda'da eğitim hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için İrlanda'da eğitim konusunda en uzman ve İrlanda'da ofisi bulunan tek Türk danışmanlık firması olan Eğitim İrlanda'yı arayarak veya bilgi et eğitim irlanda nokta com adresine mail atarak bize ulaşabilirsiniz. Eğitim İrlanda'nın iletişim bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak İrlanda hakkında çekeceğimiz diğer videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz.